Şu an kafaya koymuş, geliyor. Aklındaki kişi 22 Aralık günü seninle ilgili neler düşünüyor? Sana karşı düşünceleri neler derken kartlar direkt attı kendilerini. Burayı söylemem için beni takip edip bu videoyu beğenip bu videoyu en az bir yakın arkadaşınızla paylaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları yerine getirdiğiniz takdirde açılımın sizler için çalışacağını söyleyebilirim. Burada diyor ki şu an kafaya koymuş, geliyor. Yine aynı şekilde altılı süre zarfını verdi bana kartlar. Baktığımda temiz bir başlangıç. Devamında ilerleyen sürelerde ise her şeyin ani bir şekilde tepe taklak olma süreci aktif görünüyor arkadaşlar. Burada döngüsel yaşanılacak olan bir olaydan bahsediyor enerji bana. Baktığım zamanda ise tamam, belki bir belirsizlik var. Belki istenmeyen sonuçlar daha önce doğrulduğu için kafa karışıklığınız mevcut ikinizin de. Ancak kendisinden oldukça emin bu insan. Yani tek emin olamadığı taraf siz ve sizin tarafınızda gerçekleşecek olan olaylar. Kendinden emin, hareket etmek istiyor ancak kafasını kurcalayan, karıştıran tek şey sizin nasıl tepki vereceğiniz ve onun sizin çevrenizden nasıl tepki göreceği. Bu süreci çok aktif düşünüyor. Devamında neler olur, neler yaşanılır? Yani arkadaşlar burası tekrardan başlatmak isteyecek zaten. O aşkın alevini tekrardan yakacaksınız birlikte. Ama burada dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Yasak aşk durumları oluşabilir. Nasıl oluşabilir? Çünkü aranızda başka insanların girmesine izin verirseniz, bu ilişkinin içerisinde başka insanlar da söz sahibi olursa kontrol edilmeye ve partnerinizin kontrol edilmesine açık bir hale gelirsiniz. Burada da gün sonunda güzel şeyler yaşanmaz ne yazık ki. Ancak bu durumlar gelişmezse birbirinize olan güven bağınızı güzel bir şekilde koruyup güçlendirirseniz oldukça güzel ve tatmin edici duygular yaşarsınız. Sadece şöyle ufak bir nüans var. Karşı taraf aşırı sahiplenici bir insan, hayatındaki insanı. Dolayısıyla bu bazen ego savaşına da dönüşebiliyor ilişkinin içerisinde. Karşılıklı savaşa girmekten ziyade beklentilerinizi karşılamak doğrultusunda ilerlerseniz, aynı zamanda ilişkiniz içerisinde kendinize hedefler koyarsanız, bunları gerçekleştirmek için uğraşırsanız, sen ben değil biz mantığını geliştirirseniz buradaki tartışma, kavga, olumsuz olaylar gündemi de azalır arkadaşlar. O zaman gerçekten güzel, tatmin edici bir ilişki yaşarsınız. Açılıma uyumlandıysan yorumlarda buluşalım o halde.